Evet, hastaneden çıktım. Dün hastaneden çıktım. Teyzemlere gittik. Kuşumuzu bırakmıştık. Şu an evdeyim. Çok şükür yani. Neredeyse okulu özletecekti bana. Hatta teyzemlerde takılabileceğim biri de yoktu çok. Genelde sohbet ediyorlardı hep beraber annemlerle. Kuzenim de dışarıdaydı. Arkadaşlarıyla takılıyordu. Ben de orada video çekmeye çalıştım ama çekemedim. Kayıt durdu ya da içeri biri daldı falan filan. Bugün Returning Back to Kokoland hakkında yeni haberlerim var size. Bu geçen oynadığım beta değil. Beta'yı geliştirmekten vazgeçtiler. Bu yüzden direkt tam sürümden başladılar ama hala bitmemiş hali. Bana dün yolladı. Şu an yine <coughs> public, yani yine oynanabiliyor ve çok daha kaliteli yapmışlar. Gelin bir bakalım isterseniz. Ah, mikrofon sipariş ettim, yakında gelir. Böyle bir giriş ekranı yapmışlar. Gerçekten güzel duruyor. Oyunu hem biraz hızlı geliştirmelerine rağmen iki kişiye göre gayet kaliteli tasarlıyorlar. Evet, iki kişi. Birisi kodluyor, diğeri modelliyor. Multiplayer mod yakında gelecek diyor. İngilizce en yaygın dil olduğu için İngilizce yazıyorlar. Yoksa tabii ki Türkler yaptı bunu. Tanıyorum yani, arada sohbet ettiğim biri. Multiplayer'ı geliştirmektense şu an daha çok oyunu geliştirdiklerini düşünüyorum. Çok multiplayer'lık bir oyunda sayılmaz. Biraz daha uzatmışlar. Diyaloglar kalkmış. Kodu bir tık daha zorlaştırmışlar ama yine kolay. 2 birincisi. Bakın burada renkler var. Etrafta renkli rakamlar yazıyor. Oynadım oyunu bu arada, evet. Şu an göstermek amaçlı videosunu çekiyorum. Oyunun linkini koyarım, yapımcısını koyarım.
3 mavi. Niye öylece gezdim bilmiyorum. Burada küçük bir jumpscare var bu arada. 6. Jumpscare olacak mı dediğimde evet dedi. Ve bir sürü kovalamacı olacağını da söyledi. Tabii ki çok fazla cevabı söylemeyeceğim. Zaten kendisi de bana çok fazla cevap vermedi. O kadarını da söylemeyeyim dedi. 3, 6. Burada Koko'muz var. FNAF fan oyunu bu arada, yani FNAF'tan çalmış falan öyle bir şey yok. FNAF fan oyunu gibi düşünebiliriz yani. Bir dakika, hayır. 3 turuncuydu. Oyunu oynadığımda hiç korkmadım diyemeyeceğim. Arada gerdi. Evet, jumpscare'de burada korktum mesela. Önceki bölümde, ay önceki videoda da yaşamıştık. 4 kırmızı. Tamam. 436 o zaman. Pardon. 300. Bir dakika ya. Öf, kafam karıştı. Konuşurken oynayamıyorum. 63. Şifre hep aynı. Yani değişmiyor. Daha çok ses efekti eklemeleri gerektiğini düşünüyorum. Şuradaki robot cidden hala korkunç gözüküyor. Kafasını da almışlar. Bu piyanonun üstüne koymuşlar. Hoşuma gitti bu detay. Koşma eklemeliler bence. Bir dakika, var mı sanki? Yok. <laughs> Buddy var burada. Gayet güzel tasarlamışlar yani. Ufak tefek değişiklikler var en başlar. Aynı ama ufak tefek değişiklikler var. Şurada yine Koko'muz duruyor robotun yanında. Koko peluşu mudur nedir? Burada eğlenceye kay yazıyordu mesela. Deep yazmışlar. Yani kuyu mu, çukur mu öyle bir anlama geliyordu herhalde. En başlar yine aynı sayılır. Çok bir şey değişmedi. Oyun konusunda ben de yardımcı oluyorum ama kodlama falan değil yani, fikrimi belirtiyorum. Ne olmalı, ne olmamalı onu söylüyorum. Yani çok az bir parmağım var ama ya şu an oynadığımız yerde hiçbir parmağım yok.
Burası cidden çok hoşuma gitti. Yeni fark ettim bu arada. Ama çok güzel yapmışlar. Ha, ben burada giderken öyle bir ses geliyordu. Diyorum ne oluyor? Buraya bakmamıştım. Oo. Buraları çok detaylı incelemedim. Videoda gelin beraber bakalım hatta. Çok bir şey yok zaten ama. Atari'ler var etrafta. Nedense hep o ördek robotunun bir parçasını falan bir yerde görüyorum. Chica'ya benzeyen robot. Old Chica'ya benziyor. Withered Chica yani. Ben çok benziyorum. Burada bayağı korkmuştum mesela. <laughs> Kapı açılıp kapandı bir anda. Dalmışım oyuna. Korktum. Burada ne var bakma. Koko mu var ya orada? Koko! Koko! Yani şu an hala bize saldıran bir canavar yok. Burada çok az tırsmıştım o kadar. Ay! Bak yine korkuttu ya. Çok yapmacık bir tepki gibi gözükebilir ama cidden korktum yine. Allah. Bak şu ördek robotu olayı ne ya? Nereden gideceğim? Ha, vent vardı. Ah! Hayır hayır. Hatırladım. Seek'e benzeyen bir canavarla siyah bir Minecraft adamı mı derler bilmem. Şurada bir şalter var, onu çekeceğiz ama bir şey eksik. Animasyon. Şu an basamıyorum bile. Ben tabletten oynadığım için daha önce. Onunla ilgilidir belki. Çekemiyorum. Gidelim. Galiba çekmeme gerek yok galiba. Niye iki kere galiba dedim bilmiyorum.
Evet, son bölüm burada bitiyor. Burada da bir şey yok galiba. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Flash 09Q tarafından yapılan bir oyunu gösterdim bugün size. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.